Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mükemmel bir videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar biz bunu daha önce TikTok'ta gördük ama biz bunu YouTube'a uzun versiyonunu çekiyoruz.
Aynen arkadaşlar, çok güzel bir fikir gerçekten.
Aynen. At Şişeyi Ye Yemeği videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar oyunumuz gerçekten inanılmaz basit. Şişeyi atıyoruz. Eğer bu şekilde şöyle dik durdurabilen geliyor oturuyor arkadaşlar.
Aynen.
İstediği yemekten
Buradan istediğini yiyebiliyor.
kesin atamayacak. Güzel.
Ya.
Bir. Arkadaşlar mükemmel başladım. Anne sakın atma.
Hadi güneş.
Sakın atma anne.
Hadi güneş. Hadi. Aha.
Ya.
<laughs>
Ya yiyemedim ki.
Yemedin değil mi?
Geliyor. Anne benim hamburgerimi yedin.
Hayır, kendimin
Ulan arkadaşlar bu zormuş.
Hmm.
Dur sakin. Hadi artık.
Ben doyacağım.
Ya videodan önce on kere üst üste attım ya. Vallahi attım ya. Dur biraz da şunlardan yiyeyim.
Hadi hazır ol güneş.
Allah. Acıkmışım ya.
<laughs> Bari sana bir şey yemek yok.
İşte bu. Anne o lokmayı bırak.
Hı?
O lokmayı bırakman lazımdı.
Hı?
Hı.
Ah. Hadi.
Ya.
Tamam.
Tam sıcaktım ya. Anne.
Tadımlık yiyoruz.
İşte bu.
Hı. <laughs>
Yok bırak. İşte bu. <laughs> Bir içecekle şey yaptım.
Şimdi görürsün Barış. Ah. Düştü. Ya yavaş güneş. Aha. Barış bir de tam yerleşiyor.
Ya yoruldum ya.
Pozisyon alıyor.
Tatlı yiyeceğim şimdi. Hop. Hadi. Geliyor tatlı. Annem atamıyordu videodan önce.
Ya. Nazarım dedi Barış. Ah. Ya dur artık. Hah.
Yani dur şunu yiyeyim.
Bak Barış.
Anne. İşte bu.
Anca bir yudum kola çekebildim.
Ya sosları açmam lazım bir dakika ya. Yenmiyor arkadaşlar böyle.
Ah, hadi. Attım bile, attım bile.
Allah kahretmesin.
<laughs> Sosları bırak.
Allah kahretmesin.
Hop, işte bu.
Uf, elimi sileyim, elimi sileyim. Ağzın nasıl, temiz mi?
Hah, temiz anne.
Aceleyle.
Ya Allah Allah.
Aha!
Haydi bro. Ah. Olmadı.
Sol, sol, sol.
Anne sosları atsana. Ben atacağım. Ya sosların yüzünden yemek yemedik ya. Bak.
Sosa ben devam edeyim ya.
Ya yemeyeceğim sos ya.
Sosu açamadım, yanlış koparmışsın.
Anne aç da öyle atayım. Vallahi yenmiyor böyle.
Yanlış koparmışsın, açılmıyor. Yok.
Şu ketçapı dene bari. Ketçapı dene atacağım anne, atacağım.
Bu olmadı, bu olmadı.
Ketçapı dene.
Nerede bunun şeyi ya? Açma yeri.
Bırak anne. Aa olmadı.
Yok, bu soslar bizi yemek yedirmeyecek bugün.
Bırak.
Ay <laughs> yemedim, yemedim.
Arkadaşlar sosa mosa bulaşmayacağım o zaman.
Ya sossuz da patates güzel gitmiyordu ya. Hadi. Hadi. Sosları keşke önceden aç, açsaydık ya.
Oo güzel. Anne dur, bence hiç atma.
Niye atmıyorum ya? Dur, ah, ah. Aha. Haydi Barış.
Anne kola içmem lazım.
Patates yemem lazım. Patates.
İşte bu. Anne doyana kadar devam edeceğiz.
Şimdi bir de bir.
Bu ne?
Allah Allah. Allah Allah. Evet.
Hmm.
Kim hamburgerini bitirirse diğer hamburgerine başlayabilir. Hmm.
Anne bu iki sayılmalı. Gördün mü?
Niye ki?
Oha.
<laughs>
Hadi bak. Ulan hadi be.
Hmm.
Biraz şiddet artırdım. Hop. Annem yalnız fark ettiniz mi? Sadece hamburger yiyor arkadaşlar.
Evet. Çok güzel. Çok lezzetli. Sıra. Sen de bari. E, hadi.
Ulan.
Ah, ağzımdakini yutamadım. Evet. <laughs> Of. Yorulduk ama. <laughs> Daha ağzıma götüremedim. Evet. Evet. Hadi Güneş. Yaparsın.
Niye açılmıyor bunlar ya Rabbim ya?
Yaptın. Yaparsın. Hadi. Hadi ya. Olsun artık.
Ne oldu bana ya? Ay.
Yavaş yavaş.
Hadi. Duruyordu. Son kez.
Oh. Biraz tatlı yiyeceğim ya.
Ay ne oldu? Elimin ayarı kaydı ya. Yok. Olmadı. Onu elimle tuttum. Ana Barış tatlılar da bitirmiş. Arkadaşlar tatlı kalmamış bana. Hadi ya. Aa! Yemekler bitecek. Hadi.
<laughs> Oha.
Son. İki, bir.
Yok abi.
İki, bir. Uf. Ya.
Anne doydum lütfen atarım.
Ne olursun artık gel.
Sesten başım ağrıdı ya.
Sonunda ya. Sonunda.
Oy. Oy arkadaşlar ben doymaya başladım. Artık yemek istemiyorum.
Şu yiyemediğim tatlıdan yiyeyim bir tane.
Arkadaşlar tatlının hepsini ben yiyeceğim. <laughs> Anne.
Ya <laughs> elimde kaldı.
Lokma oldu.
Barış benim yediğime mi göz diktin? Allah aşkına.
Ah.
Bir.
Hadi.
Sosları sonunda açtım.
İşte bu. Ya şu patatese bir sos banayım ya.
Hmm. Kola içmek istiyorum bir an önce.
Ha benim tüm. Artık son atışlar. Yemekte doydum. Anne onu atma, onu atma.
Ya ağzıma atamadım ya.
Tamam al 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 al.
Şişenin ağzını kapadım.
Sen bundan yiyebildin mi anne?
Ondan yiyemedim. Daha tadına bakmadım onun. Aha sıra onda.
Lan niye durmuyor bu şişe? Anne bir şey olmuş mu?
Şişe yamuldu. Şişe yamuldu.
Vallahi şişe yamuldu arkadaşlar.
Artık durmayacak o.
Arkadaşlar ben bu yiyeceğim daha yiyeceğim.
İkinci atış.
Doydum anne.
Üçüncü atış. Üçüncü atış. Dört, beş. Ya.
Ha doydum ya. Doydum.
Biraz, biraz doydum. Menü bitti. Çok duruyor ayakta. Allah Allah. Sular da fırlıyor. Şey mi delindi, şişe mi delindi? Şuralardan bir yerde.
Anne bence yeter. Vallahi doydum ben.
Allah Allah.
Hah.
Tamam. Finish arkadaşlar.
Son lokma niye de bir dakika böyle.
Tamam.
Ah. Arkadaşlar bakın şu anda yarışmamız bitti aslında. Doydum mu anne? Sonuca bakalım. Kim yedi bak.
Felaket doydum.
Hamburgerimi bitirmişim arkadaşlar ben.
Benim hamburger şu kadar kalmış.
Annemin hamburgeri duruyor. Şundan kaç tane yedim? Ha şu an şampiyonu belirleyelim.
Ondan yarım yedim.
Ben İki buçuk yedim.
İki buçuk.
Seninkinin yarısını yedim ya.
Oo, kolam bakayım.
Kola kiminki fazla?
Kola eşit.
Ben dur bakayım. Eşit, doğru.
Eşit.
Şundan yedim mi cips?
Bir tane yedim.
Ben daha fazla yedim ondan. Üç dört tane yedim.
He.
Yani yarışmanın galibi kim anne şu an? Bence ben olmalıyım.
Şu an galip Barış arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü ben daha çok yemişim.
Yani ne istiyorsun ödül olarak?
Ödül olarak mı?
Evet.
Bir tane iPhone on dört Pro Max.
Arkadaşlar bu yarışmanın ödülü zaten yemekti. O yüzden ödül ödül yok. iPhone on dört Pro Max'i unut Barış'ta. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Eğlenceli videolarda görüşmek üzere.
Videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.